Devletimiz e, ilk andan itibaren e, AFAD, e, Kızılay, e, devlet yetkililerimiz bölgede. Bir kere bunu söyleyelim. Sosyal medyadan yapılan e, bir takım şeylere ihtimal vermeyelim, inanmayalım. Çünkü gerçekten e, devletimiz büyük bir mücadele örneği sergiliyor. E, S T K'larımız, e, sivil toplum örgütlerimiz büyük bir mücadele örneği sergiliyor. E, gerçekten bu takdire şayan, milletimiz çok duyarlı. E, buraya ilk andan itibaren yardımlar e, getirilmeye çalışılıyor. Bu anlamda her şey yapılıyor. Tabii her şey yapılıyor demek e, burada sıkıntılar e, bitti anlamına gelmiyor. Gerçekten çok büyük bir deprem yaşandı bu bölgede. E, özellikle Kahramanmaraş merkezli. E, bu yüzden e, enkaz altında birçok vatandaşımızı kaybettik maalesef. E, ama hala güzel haberler alıyoruz. Biz sabahleyin Elbistan'da bir dağıtım yaptık. E, battaniye dağıtımı yaptık. Orada yol üzerinde e, bir kardeşimizin sesi duyuldu. Herkes bir an sessizliğe gömüldü. Onun sesini daha iyi duyabilmek için. Elhamdülillah o kardeşimize müdahale edildi. İnşallah e, kurtarılmıştır diye temenni ediyoruz. Çünkü biz e, devam etmek zorunda kaldık.
Evet.
E, burada çalışmalar devam ediyor. Hayder ne yapıyor derseniz, Hoca Ahmet Yesevi Derneği, Allah bağışçılarımızdan razı olsun.
Hı hı.
Şeref Başkanımız Cübbeli Ahmet Hocamız hep yanımızda oldular. Bağışçılarımız yanımızda oldular. E, biz de ilk andan itibaren özellikle AFAD'la koordineli bir şekilde burada çalışmalara başladık. E, biz zaten depremi duyar duymaz e, ilk e, pazartesi sabahı yola çıktık. E, gece geç saatlerde buraya ulaştık. Ama bizim Ankara'daki temsilcimiz İbrahim Soydan Erden kardeşimiz e, bizden önce buraya geldi. E, burada AFAD yetkilileriyle yapmış olduğu görüşmeler neticesinde e, burada e, Afşin bölgesine hiç yardım gelmediğini, özellikle bu bölgeye Hayder'in gelmesinin uygun olacağını söylediler.
Hı hı.
E, biz de elhamdülillah dünden itibaren şu an bölgede e, Afşin'de, Afşin'deyiz. Burada e, dün beş bin kişilik çorba üretimi yaptık. Sıcak çorba dağıttık. Üç sefer çorba pişirdik. E, ondan sonra bugün sabahtan yine başladık, çorba pişirdik. İnşallah akşama yemek pişireceğiz. E, buradaki kardeşlerimize ikram edeceğiz. Yaraları sarmaya çalışıyoruz. Acıları dindirmeye çalışıyoruz.